Dondurma yemek için ne kadar da güzel bir gün. Keşke ben de dondurma yeseydim. Bir fikrim var. Aa, dondurma. Hop. Ne yapıyor ya bu? Çok lezzetli. Ne oluyor Simon? Bu tip ne? Ne oldu? Niye çekiniyorsun? Sadece acıktım. Bunun nesini abartıyorsun ki? Dondurmayı görünce kendimden geçemedim. Ben aslında şapşalmışım. Bana dik dik bakmayı keseceğim mi? Dondurma, bu kadar ciddi olamazsın ki ya. Arkadaşız değil mi? Dondurmanın kalan kısmını yiyebilir miyim? Yiyebilirsin, yiyebilirsin, yiyebilirsin. Yiyebilirsin. Ne yapıyorsun? Çok lezzetli.